Kanka
Kameraya uzanmaya çalışan çocuğun vicdan azabı. Re
Acıyın bana.
re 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 re. Re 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 re.
Geri çekiliyorum.
Kameraya saldırma imkanı olabilir. Bence bu geri çekilme bir tuzak.
Bence de.
Ah! Ah!
Geri çekiliyorum.
Şu anda bir top attı. Hem de barbar çanağında. Şu anda buradaki topu görüyorsunuz.
Geri çekiliyorum.
Aa, gitar da attı. Böyle bir gitar. Geri çekiliyorum.
Kulağını fırlatacağım.
Geri çekildim. Kameradan izliyorum seni. Oha. Hayır, onu atmıyorsun. Hayır, olmaz. O da olmaz. Hayır. Biz. Şu anda kameraya çalışıyorum.
Acaba bunları geri çekilsem mi?
Hayır hayır, onlarla geri çekilme. Yok, onlar saldırsın sadece. Oha. Ah, saldırıyor. Saldırıyor. Kanka şu anda seni hiç gerçek görmüyorum. Kameradan izliyorum. Hayır, hayır, bakma bana. O ne lan? Dikkat dağıt. <laughs>
Dikkat at. Silahı at.
Şirin.
Geri çekiliyorum.
Kanka. Pardon, kayıt durdu. Bir sorun oldu da. Bence saldırmayacak o. Şu anda ben bir dakika durdum. Duruyorum şu anda.
Tamam, kamera benim.
Tamam, video tamam, video tamam. Bas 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 bas, video tamam. Ah.
<laughs>